Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Opel Astra test yapıyoruz. Arkadaşlar bugün şu Opel Astra'ya benzer bir arabamız var burada arkadaşlar. Bu araba yani Opel Astra dedim ama çok da benziyor yani. Bugün bu arabaya test yapacağız. Yani başla Opel Astra test yazmışımdır. Opel Astra test yapacağız arkadaşlar bugün. Ee, ben bu arada bu arabayı çok seviyorum. Bu araba çok güzel. Motoru çok iyi bu arada bu arabanın. Bak bir dinleyin arkadaşlar. Çok bağıramıyor bu. Ama süper bir araba. Maşallah bakın süspansiyonda. Ama bu öylesine yani. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuradan bir yokuş çıkışına bakalım. Yokuşu çıkabilir mi? Yani yok, yokuş rahat çıkar tabii. Bu araba sedan yani güzel bir araba işte. Yani benim de sevdiğim cins bir araba. Yokuşu çıktı. Bir de bu zaten ön çeker. Ön çeker araba olduğu için çıkması biraz zor gibiydi ama çıktı mı çıktı. Önemli olan o. Birazdan da e, arabayla şu şurada görmüş olduğunuz, yani tam şurada bak mouse'umu şu an oraya şey yaptım. Arkadaşlar işte tam orada, bu arada ekranı büyüttüm. Arkadaşlar işte tam orada şey yapacağız. Bu arabaya bir de bir offroad testi yapacağız. Evet arkadaşlar şu an tabi bu yol, burası yolun sonu, dönelim. Ben buradan aşağı mı atlasam acaba? Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Olmadı evet. Helal bu arada. Araba çok güzel. Yani mod. Aslında mod değil. Bu oyuna, bu araba oyunda kendisi var ama olsun. Hayır bak çok iyi. Frenleri süper bu arada arabanın. Ön çeker olması kötü ama iyi bir araba yani. Ben beğendim bu arabayı. Evet. Arabayı sevdim ama bir yenileyeceğim. Çünkü şimdi süspansiyon testlerine gireceğiz buradan. Ondan sonra rampadan uçuş testlerine gireceğiz. Şimdi bakın. Tam şunun dibine gelelim. Arkadaşlar şimdi başlayacağım ama bir dakika. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Evet şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şimdi burada şimdi arabayla durduğum yerde dört tane kasisli yer var. Yani süspansiyon için, yani süspansiyon test için dört tane yer var. Ben şimdi onların hepsini bir deneyeceğim. Bu ilk tabi. Yani ikinci de çok bir şey olacağını düşünmüyorum.
Çok hızlı gitmeyelim. Ama arabanın altı sürtüyor bu arada. Evet, aracın altı çok sürtüyor. Bu arada ben arkadaşlar arabayı yenilemeyi çok düşünmüyorum yani. Araba böyle kendiliğinden kalsa daha güzel bence. Burada alt, arabanın altı çarpmadığı için arkadaşlar burada daha rahat süspansiyon olacak. Dönelim. Şimdi şu yerde. Burada da yer yere yani arabanın altı çok sürtmüyor ama olsun. Yine de birazcık çarpıyor yani. Bu arada ah, evet, az önce gaz kesti. Evet, şimdi burada. Evet. En çok bu arada arabanın şeyleri burada kırıldı. Şu alttan bir şey sarkmış. Şunu bir çıkaralım. Ne bakayım bu? Ne lan bu? Bu arabada yani arabaya hiç lazım olmayan bir parça. Neyse chat, siz isterseniz ben hatta şunu buraya bir yere bırakayım. Gidiyorum şu an, bakın chat. Bir dakika ama buraya değil. Heh. Bakın chat. Bu şeyi, bu arkadaşı buraya bıraktım. Tamam mı? Kime lazımsa gelsin buradan otobüs durağının yanında duran bir kişi alsın. Oraya bıraktım bakın onu chat. Şimdi devam edelim. Arabamız süper durumda. Bir de şöyle bir yer var. Burada çok bir şey olmayacak diye düşünüyorum yani. O altı sekti, altı sekti aracın. Ay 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 ay, uçma uçma uçma, sakın sakın. Aa, aracın tamponu yanmış. Tek lan tekerlek mi kırıldı? Arkadaşlar nasıl yaptım bilmiyorum ama aracın, lan oğlum araba tekerleğini kırdı lan kendi kendine hem de. Nasıl oldu o? Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet, tampon gitti. Tampon. Tampona kolay gelsin dedik. Tamponu yolladık. Chat tampon isteyen olursa yani ta çekelim şunu şuradan. Ha. Chat tam bir dakika. Chat tampon isteyen olursa o az önceki, ha evet. Nerede o? Aha da burada. Bakın tampon isteyen olursa gene oraya bıraktım. Az önceki yere. Tabii gene arabada bir şey yok. Sadece bir tampon gitti o kadar yani.
Şimdi tabii ki sıfırlayacağım. Çünkü şimdi bir uçuş testimiz var. Buradan şeylere gideceğim ve uçacağım ama ilk önce bir arabamızı bir yenileyelim. Aha, dur, araba bu. Heh, arabayı yeniledik. Şimdi gidelim. Evet. İlk önce küçük küçük rampadan atlayacağım. Yan atladım. Pardon. Bu yan oldu. Size göstereceğim derken yan atladım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Atladık. Maşallah. Takla attık. Sonra kendisi döndü. Bence çok bir şey olmadı. Şimdi tekrar uçuyoruz. Ama arkadaşlar kamerayı size doğru çeviremeyeceğim. Çünkü o çevirdiğim zaman ben göremiyorum nereye nasıl bir şey olduğunu. Burada zaten direkt tamponu attı. Ve daha fazla hasar. Oo. Yani şimdi arkadaşlar burada onu attım köşeye, o zaten parça parça olmuş. Şunu da çektim, attım, atalım oraya. Neyse şimdi başka, evet az önce tamponu da bıraktığım için. Bu niye kopmadı lan? Hisli ya, ko hisli kop, heh, koptu. Bu ne lan? Arabanın içinden ekstra parça çıktı lan. Heh. Onu da söktüğüme göre. Tamam. Araba şimdi daha yakışıklı oldu. Neyse. İki tane yerden atladık. Şimdi şu üçüncü yerden uçma vakti. Burada direkt ta bir de şeyi düştü. Bu daha kötü çarptı burada. Neyse arkadaşlar şu an bayağı bir test yaptık. Birkaç test yapmadığımız yerler. Burada nasıl adı araba bir tamponunu bırakıyor. Evet şimdi evet e, şu yapının üzerine çıkıp size gösterdiğim offroad bölümüne gidiyoruz. Arada bir de şimdi offroad testi yapacağım.
Oo. Aracın direkt motor soğudu ama. O o o o o o o. Araba. Arkadaşlar bu burası bu arada çok derin değil. Bakın hatta şöyle göstereyim. Çok derin değil ama arabanın motora su kaçtı. Hatta bakın içindeyim şu an arabanın. Bakın. Arkadaşlar şu an tek arabanın motoru gitti. Çalışmıyor. Şu an V'ye basıyorum ve çalışmıyor. Neyse dedik, resetledik aracımızı. Arkadaşlar az önceki bunun demek ki şey böyle offroad'ı çok iyi değil. Ama bu e, şu, tam şu küçücük yerde yerde soğuk motoru burada. Oha ama abi. Bu arabanın da motor çok güçlü şimdi ya. Çıkmıyor. Ama ileri desem nasıl gider? İleri de gitmiyor, dışarı da çıkmıyor. Arkadaşlar arabayı gene resetledim çünkü araba ne gidiyor ne çıkıyor. Haha. Kapağı yolladım. Cam kapağı. Suçum varsa eyvallah. O burada da su giriyor ki ama motora. Abi ama burada da su motora su giriyor. Yani e, arkadaşlar offroad'ı unutun. Bu arabayla offroad'a falan girmez. Daha doğrusu offroad'a giderseniz falan suya girmez. Hmm, tamam. Neyse arkadaşlar şimdi arabayı daha resetleyelim. Çünkü şimdi şurada çok değişik bir yer var. Oraya, oraya girelim. Evet şurası. Vallahi de. Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Sorunsuz yani. Hiçbir şey hasar almadan döndü araba ama bir daha deneyelim.
Onu nasıl yaptım hiç bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Ben yolun yarısına falan düşerim hissine kapılmıştım. Döndüreyim arabayı. Heh. Şimdi arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Ama benim bu arada sevdiğim bir araba arkadaşlar. Videomu beğenirseniz yani arkadaşlar gel isterseniz tabii ki de bu arabayla e, şey yani. Aha evet. Bu sefer köşeden kaçıverdi araba. Neyse bunu boş verin ama ilk yani yaptığım için yani öyle çok güzel arabayı döndürebildiğim için videoyu bir like atıp bir de beğenmeyi bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama isterseniz arkadaşlar yani bu arabayla da evet araba çok değişik. Fren süspansiyonu çok iyi bu arabanın. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani abone olmayı unutmayın. Ama tabii daha videoyu bitirmedim. Yani daha test yapacağım yani şu an. Öyle bir konuşma yaptım yani söyleyeyim dedim. Evet dönmedi gene. Ben arkadaşlar videodan sonra da bunu deneyeceğim. Ama arkadaşlar isterseniz e, bu arabayla gazlama videosu da gelebilir açıkçası yani isterseniz tabii. Bu arabayla güzel şöyle bir otobanda falan akarız ama hızlı değil yani çok. O yüzden. Ama içi çok güzel bu arabanın ya. Neyse arkadaşlar birazcık gezelim. İki. Çok güzel takla attı arkadaşlar. Hadi dön be. Tekerlek. Kolay gelsin. Neyse reset dedim. Boş verelim. Arkadaşlar ama videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar kanalımı bir on abone yapalım mı? Ama yuh ama ya. Bunun da A B S'si çok kötü ha. Bak tekerleği aa yamuldu bak. Halay çekiyor. Neyse. Ama arkadaşlar videomu lütfen beğenin. Bir de kanalıma abone olun. Arkadaşlar bir on aboneyi görelim be. Arkadaşlar bu videoya bir beş like beş beğeni atın ya. Arkadaşlar lütfen ya. Arkadaşlar bir beş beğeni atın lütfen. Bir de kanalımı bir on bin on abone yapalım ya. Vallahi. Yaparsak aha al bakalım. Kanalımızı bir on abone yapalım lütfen ya. Çok istiyorum arkadaşlar. Hadi oy oy oy.
Ama lütfen arkadaşlar. Aha arkadaşlar burada bir tane offroad yapma yeri var. Girelim mi buraya diyeceğim ama bu araba şey yapıyor ya. Baksana abi hızlı bozuyor bu diğer arabalar. Bu araba çıkmıyor o yüzden. Lan oğlum ne çıktı arabadan? Bu ne? Ha şeymiş, farıymış. Çıkartalım. Hızlı gireceğim buraya. Hazırlandım. Yok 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 yok. Bu araba gitti ki. İmkanı bile yok. O yüzden arkadaşlar. Bunu görmediniz, tamam mı? Bunu görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ha şimdi bayağı bir hızlı geleceğim buraya. Ama oha be. Yuh. Abi bu kadar da yani bir araba bu kadar da şey olmamalı ya bence. Neyse arkadaşlar şu an şimdi bir geri geleceğim. Acayip bir hızlı gideceğim. Bir de arkadaşlar e, şey bunun harici buraya ben bir tane daha arabayla deneyeceğim burada offroad. Geçerler mi diye. Helalsin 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 hadi hadi. Yolu yarıladı. Neyse oyunları şimdi şey yaptım. Az önceki yere gidiyoruz arkadaşlar. Evet çok hızlı getirdim arabayı tabii. Ben şimdi burada bir yeni bir tane araba alacağım. Alacağım araba da bu. Neden bu? Soru neden? Çünkü arkadaşlar bu araba Opel diye geçiyor. Opel her performans. Nedeni şu. Araba dönmüyor. Ha döndü şimdi. Bir dakika burada işte resetleyelim aracı. Aracın yani doğma yerini burası yapalım abi. Evet şimdi gidelim bakalım. Ama benim düşüncem bu araç geçer yani. Net geçer abi. Dört çeker bir araba bu çünkü. Evet. Yani tabii geçecek. Bu arabada yani geçmezse ne bileyim. Allah.
Arkadaşlar bir saniye bir durun. Evet, bayağı güzel geçiyorum bu arada. Arkadaşlar bu arada bayağı güzel geçiyorum bu arada. Evet, süper bir şekilde geçtim. Ama bir daha resetliyorum çünkü yanına çünkü daha ondan birazcık daha iyi olan belki ama belki daha iyi bir araba çağıracağım bu. Bakın arkadaşlar bu araba çok iyi. Ama bu da geçer diye ümitliyim. Hadi hadi. Ne? Aga. Bir daha yapacağım ya bunu. Geçemezsin ama bu da bir Opel arabası çünkü. Arkadaşlar ben yine de daha arkadan geliyorum. Evet. Süper geçtim. Tabi arkadaşlar ben bu arada birazcık daha giderim. Çünkü buraya bayağı hızlı bir arabayla geleceğim ben. Ve o araba da bu yarış arabası. Çok hızlı gideceğim. Belki bunu geçerim. Evet. Çünkü bayağı hızlı geldim. Bu arabayı çok seviyorum ben. Çok hızlı. Bayağı iyi geçtim bu arada arkadaşlar. Bu kadar. Hiç yani. Ama çok hızlı olduğu için fazla bağırıyor. Abi görünü görünüyor. Ha, normalinde şey yaparsam alır araba bunu.
Ne oldu? Arabanın tekerlekleri yok oldu. Ama motor hala sapasağlam. Ben bunu motor araba ne? Şişti mi? Aha arkadaşlar bir şey oldu. Ah, yan, yanlışlıkla bir şey yaptım. Pardon. Özür dilerim. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geleyim. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar size. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinize iyi bakın. Hoşça kalın.